Halil Pazarlama kapınızda.
Ver elini eniştem.
Hadi bismillah. Asım al şunu.
O ne baba?
İlan asacağız.
Asalım.
Aman aslanım şöyle görünür bir yere as ha.
Şöyle abi, tam karşıya.
Ha, öyle. Her taraftan görünsün.
Şurası nasıl?
Fena değil. Daha ortaya şöyle abi.
Uzaktan göstereceğine yardım etsene abine iblis.
Hadi aslanım durma sen de.
Ne oluyor Halil Bey?
Ne demek ne oluyor? İlan asacağız.
E bizden izin almak yok mu?
Oo, sen de amma büyüttün ha. Şu kadarcık şey için izin mi alacağız aslanım?
Alacaksınız tabii. Burası bir müessese.
Uzatma Yusuf. O kadar uzun boylu değil. Kırarım boynuzunu. İnsan önce bir hayırlı olsun der.
Hazmedemedi enişte. Ölüyor kıskançlıktan ha.
Astırmıyorum be. Zorla mı? Hadi bakalım. İndir şunu be.
Zorla be. Ne konuşuyorsun orada öyle dayı dayı? Asım yapıştır Asım. Tam alnının ortasına.
Aa!
Ha öyle. Hadi indirsin bakayım iblis.
Bunu ne yapalım Hüseyin abi?
At gitsin pisi.
Bu kalsın mı?
At gitsin onu da.
Ah o kadar. Tam alnından. <laughs>
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz be? Şerefsizim, hayatınızı söndürürüm ha.
Hadi söndür bakalım.
Bıçak mıçak çeker şimdi baba.
Hadi çeksin bakayım iblis.
Sen onu bana bırak enişte.
Dur Hüseyin abi.
Çekil aslanım ne demek? Bu bizim şerefimiz. Öyle bir mahalle bakkalına mı eyvallah diyeceğiz?
Gelin be! Erkekseniz tek tek gelin.
Ana!
Ne?
Aa! Bana bırak.
Polis!
Bana bırakın siz onu enişte.
Polis! Polis!
O eniştem şu günleri de gördük ya.
Çok şükür.
Sayende abi, Allah razı olsun.
Biz ne yaptık canım? Getir götür. Eniştem olmasaydı.
Aa, ne yaptım olur mu abi? Kimin aklından geçerdi şu iş? Yatsınlar kalksınlar da sana dua etsinler.
Hadi hadi canım uzatma.
Okunaklı yaz şunu iblis.
Okunaklı baba.
Konuşma öyle benim karşımda kaşlarını çatarak. Kırarım boynuzunu.
Önüne bak aslanım önüne.
Gıcık oluyor canım. Vay abim nasıl başardı bu işi?
Ayıp oluyor biraz Sultan Hanım.
Yalan mı? Hazmedemediniz.
Baba bak şuna bir şey söyle.
Rahat dur Sultan, şimdi ben başlayacağım ha. Tamam ne yaptıysak yaptık, kapat lafı.
Telefonu da yaz iblis.
Yazıyorum ya baba.
Görmedi aslanım, hemen cevap mı vermen lazım senin de? Ya bırak sen de enişte, yazıyor çocuk. Gel, gel. Bak Allah'ın izniyle şöyle üç ay içinde yirmi parsel satarsak...
Satarız inşallah.
Hadi inşallah.
Bitti enişte, döndük demektir köşeyi. Holding oluruz vallahi, holding.
Ah Allah'ım, o günleri de görecek miyiz?
Göreceğiz inşallah sultanım. Üstü açık arabalarla gezdireceğim seni.
Duydun mu kız? Öyle büyük adamdır işte benim eniştem. İleri görüşlü. Ne diyorlar ona? Şey, vizyon sahibi, vizyon. Öpeceğim.
Ah.
Öpmezsem işim rast gitmiyor.
Öpme öyle sulu sulu.
Aa.
Bu telefon bozuk olmasın Hüseyin.
Yok enişte, daha yeni bağlattık. Bak.
Gazeteye ilan vermek lazım baba. Böyle olmaz.
Çok para oğlum.
Doğru söylüyor baba.
Biz de biliyoruz. Konuşmayın öyle ukala ukala.
Parası yok adamın aslanım, sabırlı olun. O da olacak.
Anaların karnında nasıl durdularsa.
Buyurun efendim, çayımız taze.
Eline sağlık sultanım.
Şunun yanında kurabiye, kek bir şey yok mu?
Daha öğle yemeğini yeni yedin Hüseyin. Ne kurabiyesi?
Açsanıza kendinize bir yazıhane canım. Ne bu böyle dört erkek evin içinde? Çaylar, kahveler.
O da olacak sultanım. Birkaç parsel satalım, idare et biraz.
İdare idare. Sıkıldım vallahi. Hani yani bir şey sattığınız da yok.
Açma hemen şu ağzını öyle kız, kolay mı? Satacağız inşallah. Herkesin parası faizde enişte. Hazine bonosu, repoda. Şu iş bir çözülsün, iki günde su gibi satarız vallahi.
Tam zamanında açtık biz de bu ofisi desene.
Şunlar ne abi?
Niye karaladın onları iblis?
<laughs> Moral enişte, öyle karaladım ki satılmış gibi görünsün.
Olmaz öyle şey.
<laughs>
Sil onları, sil.
Sıfıra sıfır. Bak gördün mü Halil Bey? Yatırdım bütün parayı da oraya. Hah!
Bismillahirrahmanirrahim. Aç şunu Hüseyin.
Açtım enişte.
Hadi inşallah.
Alo. Halil Arsa Ofisi, buyurun efendim. Yanlış efendim. Arsa ofisi burası.
Yanlış mı? Tüh!
Yanlışmış işte. Ne bakıyorsunuz yüzüme? Hadi için çaylarınızı.
Gazeteye ilan vermeden olmaz baba.
Kaç kere söyleyeceksin iblis?
Söyler Halil Bey. Seni sinir etsinler de.
Kırarım boynuzunu.
Hah!
Alo. Halil Arsa Ofisi, buyurun efendim.
Kim?
Güzel konuş müşteriyle Hüseyin. Yüzün gülsün biraz.
<laughs> Kim efendim? Sultan Hanım mı?
Aa, ver ver.
Burada. Bir dakika efendim.
Ay beni mi arıyorlar?
Kim?
Fidan Hanım'mış.
Ah canım, kabul günü var da perşembeye onu söyleyecek herhalde. Ver ver.
Burası ciddi bir müessese Sultan Hanım. Öyle kabul günüyle mabul günüyle meşgul etmeyin telefonu.
Duydun mu kız? Koskoca bir arsa ofisi burası.
Ay duyduk canım duyduk, ver şunu. Ay sinek avlıyorsunuz, ne var? İki kelime konuşacağız şurada. Meşgul etmişiz. Alo? Fidan Hanımcığım.
Halil Pazarlama kapınızda.
Hadi bana müsaade, işim var. İşte siz de gördünüz. İşgal etmişler arsaları. Söyleyin babanıza.
Biz söyleriz ama Hüseyin abi sen de gel.
İşim var diyorum size aslanım. Gelip de ne olacak? Tövbe.
Gel Hüseyin abi, babam seni görmek ister.
Konuşacağız, bir şey yok bunda.
Tövbe. Ne aslanım, tevkif mi ediliyoruz? <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Bu senin oğulların da acayip enişte. İşim var gideyim diyorum, dinlemiyorlar. Zorla getirdiler. Bak yargısız infaza girer bu vallahi. <laughs>
Hayırdır inşallah.
Hayır eniştem, hayır bir şey yok, telaşlanma.
Arsaların üstüne gecekondu yapmışlar baba.
He?
Aa!
Gecekondu mu? Kim yapmış?
Daha bir haftada gözü kör olasıcalar, Allah Allah.
Şöyle iyi paraya satacağımız üç beş parsel bir şey kalmıştı, onu da...
Satacağız yine eniştem, canını sıkma.
Yaz, öpme beni.
<laughs>
Nasıl satacağız? Kondurmuşlar evleri baksana. Belediye bile baş edemiyor bunlarla.
Dert etme eniştem sen. Adamlarımız var. İki günde yıktırırız evelallah. <laughs> Kolay mı öyle el alemin tapulu malının üzerine el çıkmak?
Ne? Öpme beni iblis.
Yıktırırız diyor işte canım, dinlesene sen de. Hemen höt küt. Aa, ne yapsa yaranamıyor şu adam da sana.
Dur Hüseyin.
Durdum enişte, tamam.
Dur.
Oo babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun aslanım, kırdırmışsın burnunu.
Güzel konuş be.
Tüh, sen ne biçim esnafsın? Adam tezgahının başında dayak yer mi?
Dayak değil babacığım, birdenbire.
Sus, bu ne?
Geçmiş olsun enişte.
Eyvallah.
Geçmiş olsun. Bak hiç duyuyor mu işine gelmeyince? Pek de güzel burnu vardı sanki.
Siz nereye böyle babacığım?
Bir arazi var, kelepir. Hüseyin buldu. Bakalım beğenirsek arsa ofisi açmayı düşünüyoruz.
Oh babacığım, hayırlısı.
Halil Arsa Ofisi aslanım. Arazinin içinde menba suyu bile var.
Ha? Menba suyu mu dedin Hüseyin?
Menba enişte, heyecanlanmayasın diye söylemedim. Hakiki, şişeleyip şişeleyip satacağız. <laughs>
İhracat bile olur.
Tabii enişte, Halil menba suları. Arap ülkelerine.
Şişele babacığım, şişele.
Örnek al kayınbabana aslanım. Müteşebbis nasıl oluyormuş gör işte. <laughs> Yakında Orta Doğu'nun bir numarası. Öyle senin gibi onun bunun yanında sirtinmiyor.
Ağzını topla Hüseyin ha.
Ne konuşuyor bunlar be? Patladık hadi.
Hadi Hüseyin abi.
Baba!
Hadi Hüseyin.
Hadi enişte.
Güzel konuşun birbirinizle. Kırarım boynuzunuzu.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hadi sana da kolay gelsin. Dikkat et.
Hadi enişte.
Nereye götürüyor bu yenge şimdi bizi?
Ne bileyim abi. Bir sürü de iş var. Uyutuyor babamı.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyorlar.
Sultan Hanım da mı geliyor?
Onsuz olur mu abi?
Ne konuşuyorsunuz öyle iblis bizi göstererek parmağınızla?
Ne konuşacağız baba? Sizi bekliyoruz.
Beni gösteriyorlar Halil Bey, beni. Anlaşılmayacak ne var bunda?
Kırarım boynuzunuzu. Fesat çıkartmayın gider ayak.
Kız Sultan kapat çeneni sen de. Hayırlı bir iş için gidiyoruz. Tatsızlık çıkarmayalım şimdi aslanım. Hadi enişte.
Hadi. Ha. Arabanın anahtarını Hüseyin abine ver, o yolu biliyor.
Buyur.
Hadi bakalım.
Dikkatli sür Hüseyin. Bu da dört tekerlekliye benzemesin.
Olur mu enişte?
Sen de iki taş arasında adama şu kazayı hatırlatmasan olmaz Halil Bey.
Asım, siz arkaya oturun annenizle, hadi. Niye sırıttın öyle iblis?
Söyleme şu lafı Halil Bey. Niye sırıtacaklar? Morarıyorlar anne deyince baksana.
Ha, ben şimdi sizi bir güzel morartırım.
Bırak enişte ama böyle her lafa alınırsak uuu, işimize bakalım. Kız Sultan sen de rahat dur.
Alamadın şöyle iki kapılı bir araba, ferah ferah binelim Halil Bey. Aman.
Söyleme kız, o da olacak inşallah.
Hasbinallah. Adresi doğru yazdı mı Hüseyin? Aramayalım oralarda.
Yazdım enişte. Seni dolaştırır mıyım oralarda boşuna? Zaten İsmail adında biri yolun başında bekleyecek.
Ha iyi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Neredeyse kırklar eline geldik Hüseyin. Nerede bu arazi?
Ben de anlamadım enişte. Top ağacı geçtikten sonra sola sap dediler, saptık. iki yüz metre falan ileride.
Top ağaçta yol mu bulunur Hüseyin? Her taraf top ağacı.
Ana nereye getirdin bizi böyle be abi? Kurtlar yer insanı burada vallahi.
Yol bitti Hüseyin abi.
Ormana geldik ormana. Hı.
Menba suyu nerede menba? Ha?
Aa, şu vadide bir dere olacak herhalde.
Hani adresi yazmıştın Hüseyin?
Yazdım enişte, kafamda. Yol ağzında bekleyecekti adam.
Adam kim? Adı ne?
Adı neydi? İbrahim galiba. İbrahim.
Ah be abi, öyle galibayla malibayla iş mi olur?
Yanlış yere geldik.
Ne getirdin bizi bu dağ başlarına iblis? Hani şehrin göbeğiydi?
Göbeği enişte. Galiba biz biraz yolu uzattık.
Sus! Kırarım boynuzunu. Anlamadan dinlemeden getirdin bizi buralara.
Geberdik yollarda vallahi be.
Allah Allah. Bu nasıl iş enişte? Bekleyeceklerdi kavşakta.
Hani neredeler? Adamın adını bile bilmiyorsun.
Biliyorum enişte. İzin ver. Ee, İsmail Bey.
Hani İbrahim'di?
Aa, İbrahim. Telaştan enişte, telaştan. İbrahim Bey. Ya kimse yok mu? İsmail Bey. İsma...
İbrahim iblis.
Vurma şu adama şöyle be. Aman.
İbrahim Bey.
İbrahim.
İsmail Bey.
Kaçma.
Kimse yok mu?
İblis.
İbrahim Bey. İsmail Bey.
Hah, abimler geldi.
Heh. O da tam zamanını buldu gelecek.
E ne yapsın adamcağız ayol? Senin işine koşturuyor. Gelse kabahat, gelmese kabahat.
Ne yaptı acaba?
Buyurun.
Kız yine takmış takıştırmışsın yenileri maşallah.
Yakışmış mı abi?
Yakışmış yakışmış, güle güle giy. Dua edin bu adama.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Bırak gevezeliği Hüseyin, anlat ne yaptın?
Bu iş bitti enişte.
Ha, bitti mi?
Sor Nedim'e istersen. Çıkar şu çaplı krokiyi aslanım.
Bu iş zor baba.
Zor mu?
Sen de adamın hemen moralini bozmasana aslanım. Zor olacak ne var? Mücadelemizi vereceğiz enişte.
Aman onlar her şey olmaz der canım.
Konuşuyoruz sultanım. Aç şunu, aç şunu, hemen görelim.
Karışmasana sen lafa kız, hemen anlamadan dinlemeden. Şekerli bir kahve yap hadi bana bakayım.
Bu kaç dönüm bu arazi?
Yirmi dönüm enişte. Bir ucu orman, bir ucu deniz.
Ha, güzel.
Güzel de sekiz tane mirasçısı varmış enişte.
Ne?
Hı? Onun için zor diyoruz ya baba. Nasıl bir araya getireceksin bunları? Hepsinden tek tek imza alacaksın.
Alacağız enişte. Sen bana bırak. Şimdi bunlardan dördü kardeş, dördü amcaoğlu.
Ee?
Her biri bir yerdeymiş baba.
Lafımı kesme aslanım. Buluruz enişte. Birini bulduk zaten. Kilit adam o. Abileri. O bize yardım edecek burada.
Neredelermiş?
Enişte bak. Kardeşlerden biri Çanakkale'de. O kolay.
Biri de ne dedi? Kütahya'da mı? Hatay'da mı? Onu pek anlayamadım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Hüseyin? O kadar para veriyoruz.
Estağfurullah enişte. Hepsini bulacağız evelallah. Sen bana şimdi biraz harcırah ver. Ben atladım mı otobüse?
Sen önce şu senetleri öde iblis.
Ödeyeceğiz enişte. Kaçtık mı? Aşk olsun. Sana bu kadar para kazandıracak iş getiriyoruz.
O başka. Senet ödenecek.
Aa, yine mi adamın yakasına yapıştın Halil Bey? Aa.
Kahve mi yaptın? Ha, aman dökülmesin krokinin üstüne sultanım, dikkat.
Buyur.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hüseyin şu mirasçıları bulursa çok büyük bir işe giriyoruz sultanım.
Bulur o bulur. Hadi hayırlısı.
Bugün dönmesi lazımdı. Nerede kaldı? Öyle oldu.
Gelirim dediyse gelir Halil Bey. Senin de kimseye güvenin yok.
Böyle işler sallanmaya gelmez sultanım. Bitirdin bitirdin. En son nereden telefon etmişti iblis?
Samsun'dan arıyorum demişti.
İnşallah doğrudur. Bana sesi yakından arıyor gibi geldi.
Aman sen de artık.
Senin abin yapar. Parayı da aldı. Yerleşmiştir bir otele.
Boş yere günahını alma Halil Bey.
Öyle bir şey yaptıysa kırarım boynuzunu.
Niye yapsın ayol? Deli mi bu? Aa!
Yapar. Sabıkalı. İnşallah kadınlarla yemiyordur parayı. Kırarım boynuzunu.
Ha, geldi işte. Mahcup edecek şimdi seni. Günahını aldığınla kaldın adamın.
Ah hoş geldin abi.
Merhaba.
Biz de şimdi seni konuşuyorduk. O sakalları da uzamış. Özledik vallahi.
Geldik ya kız, çok şükür kazasız belasız.
<laughs>
Eniştem nerede?
Burada seni bekliyor. Dokuz doğurdu meraktan.
Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk enişte. Anam ne yoruldum ne yoruldum ha.
Değdi mi bari? Bulabildin mi adamları?
Bulduk da enişte, iş biraz karıştı.
Karıştı mı? Ne oldu yine?
Anlatacağım enişte, önce bir oturayım müsaade et. Uf, özlemişim vallahi. Ah anam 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 anam. Otobüslerde günde en az beş yüz kilometre enişte. Oradan oraya. Uu, kahve mi içiyorsun?
Sana da yapsın mı?
Yapayım mı abi?
Sen bana kahveden önce bir lokma bir şey ver kız. Öldüm açlıktan.
Vereyim. Gördün mü Halil Bey? Geldi işte. Değdi mi arkasından konuştuğuna adamın?
Şşt, ne dedin enişte?
Ha yok bir şey, anlat.
Ah enişte. Samsun'dan Afyon'a, Afyon'dan Çanakkale'ye at koşturur gibi. Fakat Afyon'da bir tarihi lokanta var enişte. Hmm. Kaymaklı ekmek kadayıfı, bir ekşili köfte ağzına layık.
Sana köfteyi sormadık, anlat. Kimi buldun?
İkisini de bulduk da enişte.
Ee, dahası ne?
Şimdi bunlarla iş bitmiyor ki enişte. Asıl kilit adam Almanya'daymış.
Ne? Almanya'da mı?
Onu da bulacağız enişte. Başka yolu yok. Bitireceğiz bu işi. Sen bana biraz mark ver. Bir de pasaport çıkartalım iki gün içinde.
Olur. Başka sıkıntın var mı? Sen kimi kandırıyorsun iblis?
Aa, konuşuyoruz enişte. Sen de konuşturmuyorsun ki insanı.
Ne konuşuyorsun iblis? Şimdi Almanya mı çıktı başımıza?
Ha? Geldi işte.
Gelsin, kıracağım boynuzunu.
Müjde enişte, iş bitti. Gözün aydın. Allah sevdiği insanın kısmetini ayağına getirirmiş. Adamı bulduk. Bir telefon, ta Almanyalara gitmeye gerek kalmadı. Adam Arife günü geliyor. Charter'la.
Anlatma, anlatma boşuna abi, dinlemiyor bile.
Niye? Ne oldu gene enişte?
Sen geçen hafta neredeydin?
Geçen hafta mı? Nerede olacağım enişte? Afyon, Çanakkale koşuşturup duruyordum bu iş için.
Laleli'de görmüşler seni, bir otelde.
Anam, Laleli'de mi enişte? Otelde. O nasıl şey enişte? Bir yaşıma daha girdim tövbe.
Oğullarının uydurması abi, yaranılmaz bunlara. Başladılar gene iftiralara, boyları devrilesiceler.
Beddua etme dedim sana Sultan Hanım. Günah sokmayın beni. Gel buraya bakayım.
Vallahi iftira enişte.
Yemin etme kırarım boynuzunu. Heh.
Kaç abi kaç, gözü dönmüş adamın.
Anam ne yaptık enişte ya?
Gel buraya iblis.
Enişte!
Bir yere kaçamazsın.
Aa, bırak be, öldürecek misin adamı?
Öldüreceğim. Hain.
Vallahi
Buraya gel dedim.
Kaç abi
Bak bak hala konuş.
Baba.
Ne var?
Hüseyin abi geldi.
Niye gelmiş iblis?
El öpmeye babacığım, el öpmeye, bayram ya.
Öptürecek elim yok benim ona.
Aa, abim, abim mi gelmiş? Ay canım, hoş geldin, gel abicim gel.
Aldı tabii kavurmanın kokusunu.
Kapıda giremiyor içeri korkudan.
Aa, bayram günü küslük mü olurmuş ayol? Niye giremiyormuş? Gel abicim gel sen gel.
Cümleten iyi bayramlar. Eniştem eniştem affet. Bak baklava getirdim sana.
İstemez.
Mübarek bayram, kurtlar kuşlar barışıyor enişte. Yaptık bir hata. Sen büyüksün. Ver şu elini.
Bu kaçıncı hata iblis?
Önce elini ver ayol, öpsün adam. Bak ayağına kadar gelmiş. Sonra hesaplaşırsınız.
Ver öpsün babacığım. E, Sultan Hanım et yanmasın.
Senin de derdin etle.
Fena bir şey mi söyledi şimdi adam?
Söylemesin. Yanarsa yansın aman. Öldüm zaten size yemek yapacağım diye yorgunluktan.
Aman çok iş yaptın. Yapma bırak.
Öl! Kaldırmayın beni ayağa mübarek gün.
Yahu durun. Geldik şurada eniştemizin elini öpeceğiz. Sırası mı şimdi kavganın? Eniştem.
Git başımdan.
Ah benim eniştem.
Öp Hüseyin öp. Kavurma yanıyor öp.
Zıkkımı ye sen de iblis.
Ha geldi işte. Hadi yüzüne de söyle bunları.
Söylerim. Korkacak mıyım?
Konuşma, aç kapıyı.
Açıyoruz.
Hoş bulduk. Ne o aslanım, bir merhaba yok mu? Tövbe, selamsızdan mı geldin?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Gel Hüseyin.
Geldim enişte. Hazır mısın? Aldın mı evrakları?
Aldım, hazırım.
Çok şükür bugünleri de gördük be enişte.
Çok şükür.
Yakaladık tarihi fırsatı enişte. Öpeceğim. Halil Arsa Ofisi. <laughs> Şu adamı görüyor musun şu adamı? Yatın kalkın dua edin sağlığına. <laughs> Ekonominin profesörü profesörü.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Ne var yine kız? Ne bu surat?
Aman baksana şunların havalarına. Bir güldürmezler insanı. Devamlı iğneleme, devamlı laf sokuşturmalar.
Bırak şimdi bunları sultanım. Her zamankinden daha fazla birlik ve beraberlik içinde olacağımız böyle bir günde.
Ya bırakın tamam, şimdi sırası mı şimdi ha?
Hadi Hüseyin.
Hadi enişte. Tamam mı evraklarım, bir eksiğimiz yok inşallah.
Tamam dedik ya Hüseyin.
Sorduk enişte. Para para.
Para da hazır.
Oh çok şükür. Hadi enişte. <laughs> Aman eniştem. Aman eniştem.
Ee enişte artık sen buna bir kurban kesersin ha.
Hayırlısıyla tapuyu da cebimize sokalım Hüseyin. Çifte keseriz hem de.
Hadi inşallah.
Aç kapıyı Nedim.
Açtım açtım. Buyurun.
Buyur enişte.
Ha, gel bakayım şu gözlüğünü de tak Halil Bey, sana çok yakışıyor.
Yakışıklı eniştem benim.
Hadi bismillah.
Hadi enişte.
Hadi hayırlı haberlerle dönersiniz inşallah.
Davullu zurnalı kutlayacağız inşallah sultanım.
Duydun mu sultanım? Şenlik şenlik. Yedi gün yedi gece. <laughs> Otur eniştem. Sana her bir şey yakışır. Yakışıklı eniştem.
Bana ne?
Amca, Halil Pazarlama geldi.
Geldik. İşine bak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Eyvallah gözüm, size de.
Nasılsın ustam, görüşemiyoruz.
İş var gözüm, çalışıyoruz.
Oho, Allah artırsın. Arsa ofisi kuruyoruz biz de eniştemle.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Arsa verelim ustam ha, ne dersin? Güzel bir ev yap kendine ha. Dubleks, tripleks. Şehir merkezine on beş dakika.
Atma Hüseyin.
Neyse enişte, on beş değilse yirmi.
Hoş geldin Hüseyin amca.
Hoş bulduk tertibim. Çekmişsin turfanda eriğini de yersin böyle maşallah yumuşak yumuşak.
Çok tatlı Hüseyin amca. Yiyoruz öyle dilekle.
Hadi Hüseyin, bırak gevezeliği. Asalım şunları da gidelim, işimiz var.
Hemen enişte. Burada bir problem yok. Burası bizim yerimiz. Nedim yapıştırsana aslanım, ne duruyorsun?
Şöyle iyi mi?
İyi iyi. Çak alnından.
Ne bu affedersiniz?
İlan ilan.
Halil Arsa Ofisi'nin. Patron burada bak. <laughs>
Yavuz Bey bir şey demesin.
Ne diyecek iblis? Bilakis memnun olur. Selam söyle benden.
Baş üstüne.
O kadar koskoca bir Halil Holding kuruluşunun da ilanını asmayacak mı artık? Ustamın dükkanına da asalım gençte.
Asalım. İzin iste de.
Kolay kolay. Kırmaz bizi. Ee, tertibim. Erik ha? Eriğin de pek güzelmiş ha.
Almanya'ya gidiyorum ben de Hüseyin amca. Gelişme kursu.
Oh yaşadın. Bu tertibim ne olacak? Götürmüyor musun onu da?
Bu da amma yalak be.
Boş ver Dilek, tatlı tatlı konuşuyorsun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın gözüm.
Yeğenimi Almanya'ya yolluyormuşsun ha?
Yollayacağız Allah kısmet ederse.
Gitsin gitsin. Açılsın biraz çocuk. Tertibim seni göndermiyorlar mı?
Biz buradayız Hüseyin abi.
Nereye gidecek gözüm? İşimiz var. İkisi birden.
Hadi Hüseyin söyle şunu. Bizim de işimiz var.
Ustam, rica etsek şu ilanlarımızdan birini de senin cama koyabilir miyiz?
Koyun gözüm.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Gördün mü sen ustamı?
Nedim koş çabuk.
Tamam baba.
Yapıştır hemen.
Tamam.
Hah burada mısın?
Gel verelim şuradan sana da iki parsel be ustam. Yap triplex villanı.
Alamayız gözüm. Nerede bizde o para?
Alalım baba. Ben de evlenirsem ne güzel yumuşak yumuşak üçüncü katta öyle.